Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Ramazan ve oruç konusunu işleyeceğiz. Hemen başlayalım. Orucu bozabilecek durumlar. Dedikodu yapmak, yani birisinin arkasından konuşmak. Bilerek yemek yemek, bilerek su içmek, zina yapmak, dişlerimizi fırçalarken ağzımıza gelen suyu bilerek yutmak, iğne yaptırmak. Burada da iki tane notumuz var. Hemen birinci not. Unutarak bir şey yiyip içmek orucu bozmaz. İkinci notumuz ise eğer bezelye tanesinden büyük bir şey yutarsak orucumuz bozulur. Fakat bezelye tanesinden küçük bir şey yutarsak orucumuz bozulmaz. Hemen buraya gelelim. Burada kavramlarımızı tanıyalım diye bir etkinliğimiz var. Bunlar bizim kavramlarımız. Hemen kavramlarımızı okuyalım. Bakalım. İmsak, sahur, iftar, teravih, fitre, mahya, diş kirası, kaza orucu, tekne orucu, imsakiye ve mukabele. İmsak. Hemen bunların anlamına bakacağız. İmsak, Ramazan ayında yeme ve içmenin sona erip orucun başlaması. Sahur, Ramazan ayında oruç tutanların imsak vaktinden önce yedikleri yemek. İftar, akşam ezanının okunmasıyla birlikte oruç açmak. Yani oruca son verip yemek ve içmek anlamında. Teravih, Ramazan ayında yatsı zamanından sonra ve vitir zamanından önce kılınan namaz. Fitre, Ramazan ayı içinde ihtiyaç sahiplerine verilen sadaka, fitir sadakası. Mahya, Ramazan ayında camilerde iki minare arasında asılan ışıklı yazı. Yani buna süs de diyebiliriz. Diş kirası, kültürümüzde eskiden zenginlerin iftira, iftara davet ettikleri kimselere vermiş oldukları hediye. Bu hediyesi arkadaşlar, yani birlikte iftarda yemek yedikleri bu hediye oluyor. Kaza orucu, yolculuk veya hastalık gibi nedenlerden dolayı dolayı oruç tutamayan fakat sonra aynı gün sayısı kadar oruç tutan, tutmak. Tekne orucu, çocukların oruca alışabilmesi için çocukların tuttuğu oruç. İmsakiye, Ramazan ayında imsak, iftar ve namaz vakitlerini gösteren çizelge. Mu- mu- mukabele, üç aylarda özellikle Ramazan ayında Kur'an-ı Kerim'in bir kişinin okuması, diğer kişilerin de dinlemesi veya takip edi- etmesi suretiyle hat- hatim edebilmesi, yani hatip edebilmesi anlamında Kur'an-ı Kerim'in baştan sona kadar okunması demek. Burada bir de bizim bir etkinliğimiz daha var.
Aşağıdaki sorularda, sorulara doğru ise doğru, yanlış ise Y koyalım. Hemen buna bakalım. Ramazan ayında havanın aydınlanmasından itibaren oruç tutmaya başladığımız vakte iftar denir. Bu arkadaşlar yanlış. Çünkü arkadaşlar burada biz iftara akşam ezanı okunmasıyla birlikte oruç tutmak dedik. Fakat burada e, havanın aydınlanmasıyla oruç tutmaya başladığımız diyor. İkincisine bakalım hemen. Hastalık ve yolculuk gibi sebepler nedeniyle tutulmayan oruçların sonradan aynı gün sayısınca tutulmasına kaza orucu denir. Bu doğru arkadaşlar. Burada da zaten demiştik. Oruç. Oruç, iba oruç ibadeti insanlara sabırlı olmayı ve paylaşmayı öğretir. Bu da doğru arkadaşlar. Neden? Çünkü biz oruç tutarken açların e, nasıl yaşadıklarını anlıyoruz ve bu iftar sahurda ailelerimizi çağırdığımızı paylaşmayı öğrenmiş oluyoruz. Umarım arkadaşlar size katkım olmuştur.